Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ozztech Bilgi Güvenliği ve Yazılım Limited şirketinden Doğukan ILGAZ. Bugün yeni bir bölümle karşınızdayız. Bu bölümde sizlere Network ID ve Host ID kavramlarından bahsedeceğiz. O zaman eğitimimize başlayalım. IP adresleri bilgisayarları network'e tanımlar ve yerlerini belirler. Bu yüzden network'teki her bilgisayarın birbirinden bağımsız IP adresleri vardır. Ağdaki bilgisayarlar bu IP adresleriyle birbirleriyle iletişim kurarlar. Ekranda gördüğünüz üzere IP'leri Network ID ve Host ID olarak ayırdık. Öncelikle aynı iki bilgisayarın birbirleriyle iletişim kurmaları için ikisinin de aynı ağda olması gerekir. Yani iki bilgisayarın Network ID'leri eşit olmalıdır. IP adresinin ilk parçası Network ID'dir. Aynı network'teki bütün bilgisayarların Network ID'leri aynıdır. Örneğin ağınızda C sınıfı bir IP adresi verdiniz ve ağdaki tüm bilgisayarların birbirleriyle iletişim kurmasını istiyorsunuz. Bu bilgisayarların iletişim kurabilmesi için IP adreslerinin ilk 3 okteti aynı olmak zorundadır. Yani biz bu ilk 3 oktede o ağın Network ID'si diyoruz. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi 192.168.1.1 IP adresini ele alalım. Bu C sınıfı bir IP adresidir. Ağımıza C sınıfı olan bu IP adresini verdiğimizde diğer bilgisayarlarla haberleşmesi için ağdaki tüm bilgisayarların Network ID'si yani ilk 3 okteti sabit olmalı. Yani diyoruz ki bu bilgisayarın 192.168.1 network'ünün 1 numaralı cihazıdır. C sınıfı IP'ye baktığınızda gördüğünüz gibi sağ tarafta ayrılmış bir şekilde 192.168.1/1 olarak ayırdık. Slash'tan öncesi Network ID, slash'tan sonrası Host ID. Yani slash'tan öncesi hangi network'te olduğunu söylüyor. Sağ taraftaki slash'tan sonrası yani Host ID'de de cihazın numarasını söylüyor. Şimdi gelelim B sınıfı ve A sınıfında işler nasıl yürüyor? Ağınıza B sınıfı bir IP adresi vereceksiniz. Ekranda da gördüğünüz gibi ilk iki okteti sabit tutmanız gerekiyor. İlk iki okteti sabit tuttuktan sonra son iki oktede 1 ila 255 arasında istediğiniz sayıyı yazabilirsiniz. Tabii son oktede 255 sayısını kullanmamak şart.
İlk iki oktet eşit olduğu sürece bilgisayarlar birbirleriyle haberleşebilirler. Peki B sınıfı bir IP adresi neden tercih edilebilir? Bildiğiniz üzere C sınıfı IP'lerde aynı ağda sadece 254 adet cihaz bulundurabiliyorsunuz. Eğer ağınız geniş ise C sınıfı IP adresleri sizin işinize yaramayacaktır. Bu yüzden B ve A sınıf IP'leri tercih etmelisiniz. B sınıfı IP'lerde yaklaşık 65.000 cihaz kullanılabilir. Peki gelelim A sınıfı IP'lere. A sınıfı IP'lerde ilk oktet aynı olduğu sürece bilgisayarlar birbirleriyle haberleşebilirler. Ekranda gördüğünüz üzere sadece ilk okteti Network ID'dir ve geriye kalan 3 oktet tamamen Host ID'dir. A sınıfı IP'lerde yaklaşık 16 milyon cihaz kullanılabilir. Network ID ve Host ID kavramını anladığınızı düşünüyorum. Yani umarım anlaşılır bir eğitim olmuştur. Bölümleri sizler de ekran karşısında sıkılmayın diye çok uzun tutmuyorum. Her kavram için ayrı ayrı eğitim çekmeye çalışıyorum. Umarım sizler için faydalı oluyordur. Evet, bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.